Salam Melekim akşam açıyor. Salam kurban olum. Ha, adın ne nedir atam? Adım Amir. Amir Rüfet'e ne olur danışabilir mi? Mür... Buna... E... Minamiyatın elbette zərbəsi deyip ve de, zərbəsi vurup taşı deyip danışmıyor. Yad taşını. Yad taşını itirip danışmıyor, hə? Yaxşı selam Rüfet özünün. Eşidirsen beni. Allah menden bu ile alsın. Bu olum ama sen danışasın de ki. Sana kurban olum. Bütün Azerbaycan sayına fəxt edilir. Harada yatırsınız kakaş? E, ee, Papalinde. Rüfet neçen gün doğrudadır ki? Neçen gün doğrudadır Vallahi hiç ben de bilmiyorum. Yani ben de təzə teze, gelmişim dedim. Bu təzə gelmiş. Dört, üç, dört gün de orada sanki. Hara aldı, bilmiyorsunuz değil mi hepsi hara aldı Rüfen? Nefçala'dandı. orada yaşıyorsan Bakı'da. Orada, orada. yaşıyorsan. Merkez. Nefçala'nın özünde. Nefçala'nın özünde yaşıyorsan. Neçen yaşın var? 24. 24 yaşı var. O da subaydı ha. Könüllü gedi yedi. Hı, Sana kurban olum ben. Eh. Bağışta gider Rüfen. Bağışta. Sana kurban olum ben. Allah bağışta. Biz hamız fərqli. Sağ sağ ol. Şada olub buda məndə. Mənim elə bir şey, mənim qolum dəşib qaldı. Həm görək. Həkimlər nə deyir? Düzələcəksən? Tam düzələcəksən. Hə. Na, elə dedim e, dəsə. Ana atasın adını bili, nə anasını, nə, yani, bilir, nə anasının nə heçməndə, yəni üzdən belə tanıyır, amma adını bilmir. Yaddaşında problem var. Mina içübəm, sən də mina içmişdirdin. Məndə qəlpə yarasıdır, deşik qırır. Amma o mina içübəm, səsindən şey olub. Hə, ondayıb ki, başı dəyib şeyə, daşa. Daşa dəyib minadan, minə atıb onu, başı daşa dəyib. Yani ayağım kolu normal gelsin bir tane tanışığı yoktu. <laughs> ne sözünüz, ne tapşırıqınız, üreğiniz ne istiyor, ne niye bilir ki? Mən... Ben... Ay Allah, sen giriyat ve kurban olun ben. Ben sen izleyeceğim diyen, sayfavim, diyen, sayfavim şeklini çekeyim. Ben sen izleyeceğim. Haçan çıkırsa Allah koysun, afet. Bilmirsən, həkimlər nə deyir? Həkimlər dəndə deyəcəklər deyə anlamaq qayı. Sən əlinə bağlanıb, hə, əl əlünü də sən. Ordon qırıldı, qəlbə qırıb, yəni 3-4 yerdən qırıldı, kolum. Qırıb keçir, keçib-keçib kolum. Eləcə həm qırılıb, həm də keçir. Dostlar, bu igidləri heç vaxt unutmayın. Bax, biz bunlara görə burada rahat otururuq. Biz bax buuların sayəsində şəhərdə maşınlarımıza siqnal veririk, gəzirik. Bunların sayesinde biz bu günleri torpaqlarımızın işğaldan azadlığını görüyoruz. Biz neyin nesiliyiz size Bizim borcumuz da eləməliyiz. Rafet, ama evdekileri tanıyırsan da bilirsen mamadır, papadır ama atların bilmirsən. Atların yok. Ama danışa bilmir, danışa bilmir, düzdür, danışığını Ama eşidir bizi. eşdi, amma tam deyir, elə belə tam danışanda deyir, başımda cinciləmə var, deyir, ana yani şeyləmə var. Ay, amma o birizdən məncə keçə bilər həm, gedə bilər. Rəfət, hərbiylər nə deyir? Deyir, yaxşı olacaq. Şü Şükür Allah'a. Rüfət adı, mən Rəfət deyirəm, buc üz deyirəm. Rüfət adı. Neçə gün qaldın hərbidə? Eee, necə? Neçə gün qaldın hərbidə, mübaribədə? 40 gün başlayandan değer olur. Yani başlayanın ortadır. Yavaş danışırsan, he, sakit danışır. Hı -hı. Belki danışa bilmirsən beynin ağrıyır. Ha. Aa, onda düzeleceksen inşallah. İnşallah. <laughs> Yardımcı değil, yardımcım yok. Yani hepsini böyle yüzden, anca hamını yüzden... Mənim de tanımırsan onsuz da. Değilsen canlı dayayım, girim. Mənim de tanımırsan. Sana kurban olun ben. Ben tanıyorsan. Televizyonda görmüşsen karnıyor. beni. Sen ayağımın altında ölürüm ey beni. Başıma dönerim sen. Adımı bilmirsen. Adımı bilirsen. Adımı bilirsen. Adı. Bilirsen e, adım. He orayı... Sene kurban olarak ben. <laughs> Maman da adını bilirsen de. Can Prost dediği <laughs> yalandan mamaya değilse ki. Bilmiyorum. Arabada ile elemedim. Ben sonra Əlbəttə şey, çaqızvar cibində mən birinci gün gələndə tanımırdım bunu. Çaqız var cibində neçənci ildə olub? Harda olur? Bu bir niyyəti o yaddaşın təzəliyidir və sənə qurban olum mən çaqız nazancə. Yəni harda olub? Yəni məndən məndən bir yerdə olmuyor, mən içimizdə amma şüar istiqamətində yaranmış. Rüfət, Ayrufət Bekim sana balaca planşet vereyim. Eştirsen planşet. Balaca. Bekim oraya yazasan. Yok. Kağız yoktu. balaca planşetler var. Ha, çıkkılı balaca. Göstereyim. Getirim onu verim oraya yaz. Orada oyun oyna. Orada biraz ıı, e, şekiller ve sadva. Bak biraz ya, olmaz sana. Niye olmaz? Sana kurban olun beni. Evet, evet. Yok, e, o ihtiyacdan <laughs> değil. Onun başı biraz karışardı. Orada mesela çünkü yazardı, pozardı, yadına düşerdi, sadıydı. Ona göre deyim, ben bilirim onun ihtiyacı. O planşet nerede ki benim? Yox ata, sene kurban olar abi. kime kulak asırsan? Müğenniler, müğenni kime kulak asırsan? Evet. El yadımdan. sonra... Aa, Aaa! Ya. Tanımırsan? Adlarını üzdan tanıyır. Üzdən tanıyır. Üzdən tanıyır. Mesela için üzdən tanıyır. Ama adlarını bilir. Şekillerin göstereyim. Seni grup alayım. Şekillerin göstereyim. Diyelim. Birinci kimi göstereyim. Caban kızları göstereyim. Caban. <laughs> ya. Caban kızlardan başlayacağım. Düz düzü. Diyelim görüm. <laughs> Bunda bir şekil var. Göstersem şey diyeceğim. Öldüreceğim beni. Yani. Bu kimdi? O kadar makyaj edip ki tanımayacaksın. Tanımadın. Dedi Şabnan. Dedi, tanıdı. Sağ ol sana. Diyen görüm. Diyen. Diyen, ben görün görüm Kurban olarak sana. Diyen. diyen yakından şekiller göstereceğim ki tanıyasan kimdi bak da kimdi yadıba sal yok tanıyırsan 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 kimdi bak Tanımadım. Diyan. Kedim bu yana. Diyan. Bana da maraqlıdır <laughs> da. Bu kadar çok Bunu nece tanıyacaklar? Mən demeyeyim adına. Diyan görüm. Diyan, diyan. Onsuz dolar darısır balinsidir. Qoy biraz onlarla tanışım. Ay bacım ben sen hansı şekilimi gösteririm? Maşallah bütün şekillerinde Ay başım burada. He tanıyacaksın. Tanıyırsan bu mühendini. Tanıyırsan yadından çıkıp. Meyhane yenleri tanıyırsan meyhane diyenleri tanıyırsan <laughs> Diyan. Diyan, hindi göre bunu tanıma alsan, tanıyacaksan bence. Buna da diğeri toyva gelir inşallah. Kimdi bu? Namik'ti. <laughs> Namik. He, namik'ti. Görürsen <laughs> sene kurban olarım ben. Diyen görüm. İndi yeyim deyən görüm. Bunu tanıyırsan? İndi. Çağırış. Bu çağırışdır indi. Nadir Qafarzadə, Nadir. Sənin kim xoş va gəlir? Hansı müğənniyə qulağa asırsan? <laughs> dir sümüyə ama. Hə, ham mahallar <laughs> sümüyə düşsə xoşbəyə gəlir qulaq asırsan. Ən çox da meyhaneye qulaq asırsan? Yoxsa yox. Bir arada olur. Arada olur. Deyən bunu tanı, bunu bence. <laughs> Görün bunu tanıyırsan, bunu hamı tanıyır. Tanıyırsan bunu. Adı nədir? Üzeyir. Hə, tanıdı. Üzeyir'i Üzeyir tanıyırsan. Kakaş, sən könüllü getmişdin. Amil, sen deyirəm, atam. Yoxsa? Nə, yox. Mən, mən harbi çıxayım. Bəs, ıı, Rüfət? Rüfət çağırışçı, könüllü çağırışçı. Çağırışçı, Neçə yaşınız var? Bunun 24, mənim 21. Başıma dönerim. Allah kömüğünüz olsun. İndi sən çıxıb nef nefçalardan idi, düzdür. Nafta, nefçalar. Ha. Ora de. Bakıda yaşayırsan. E, Yox. E, hansı her bir sədəlisən ora gidiyorsun. Her, her, her bir şey. sədəlisən Bəs müharibə kurtardı axı. Ah. uşaqlar oradadır. Onların Yana yanına gideceksen. Sena kurban oğlum. her eve gitme istemli. Sənə bir daha şekil gösterim. Ben çok eminim ki sen tanıyacaksın. Ama sen di mi ona yakşıyım? Bir ki tanıyacaksın. Sene kurban e, oğlum e, Ben Ali Başkamanda Serker'de. Pes burada kimdi? Yanında kimdi? Yanında çıkmış. Yok. Yok. Meyri sene hanım. Sana kurban olar hemen. <laughs> sana kurban olun ben dir ulu önder. Başıma dönerim senin ben. Ay Allah, Allah'ım. Orada yemeği size nece verirlər? O, xəstəxananın yemeği verirlər, ha? Yo, bilirim, yakışırdı. Günde üç defa yoksa arşan istediniz. Yemeği verirler, misal bir yeme. Ha, özümüzde. də? çekmiyorsan? Çekirsen, ha. Sen de, ha? Acayip birisi. Çekme giden. Ben aslında ki, askerlere sigara aparmasınlar Diyorlar, yok, yapmak lazımdır. Diyorlar, onlar orada bütün gün sigara çekirler o, o düşüncem ancak yanlış bir şey. Mən bir şey, niye mən dedim ki, anları sağlam olsun da? Dedim, ne kadar sig Olar, sigaret çekiyor? Onlar əsabdan bütün gün sigaret çekiyor, bak orada atır. Sigaret çekiyor, sigaret çekiyor. Mən dedim, ama çekmesinler. Ama dediler ki, onların sigareti olmazsa, onlar <laughs> yemeyden çok su istiyor, bir de sigaret istiyor. Aha. Normalde bir patika, iki günü 4 Dört patika. Şimdi ne kadar dört patika? Ne çekirsen? Eee. Sen o böyle elektron sigaret var. Ondan çekebilirsen. Elektron Getirim ondan sənə. Bildin aslında elektron sigaret var. Getirim ondan. İstiyorsan. Şey Yok bilirim ya alarsın. Adem o ucuz diye o bağlı bir şey değil. Onu sen gerek mi? de, ben de, ben sigeri çekmiyorum. Diyan sen gösterim. Bir de ya, bir de ya. <laughs> <laughs>